Bak omurgası, bak kanadını elliyor.
Yavaş ama. Tamam mı? Dikkat et.
Kafasını elleyebilir miyim?
Elleyebilirsin tabii ki de yavaş elle.
Aa, yanağına bak ne olmuş.
Ne olmuş?
Bak delikler.
Onlar kulakları babacığım.
Kulakları mı?
Kulakları ya.
Kuşun nasıl kulakları olur?
İşte bak bunlar kulakçıkları. Bak kulak bunlar. Gel bakalım.
Ay kulak. Kulak kulak. O en büyükleri bu.
Evet, en büyükleri bu. Ama göremiyorum.
Bak buraya ellediğinde ne oluyor biliyor musun? Burada buraya ellemediğinde bu. Bu kanadını bak.
Yapma. Ha.
Eli. Bak. Bak üşüyorlar.
Üşüyorlar ama bak hemen birbirlerine sokuluyorlar değil mi? Gel bakalım.
Bak. Aa, üşüyorlar, gördün mü?
Bir tanesinin rengi farklı Ali Kerim. Ne olacak acaba? Bak bu bembeyaz.
Aa baba, onun şurası, onun şurası yırtılmış.
Yok babam yırtılmamış o. Kilo aldıkça oralar şişecek Ali Kerim'cim. Ya?
Şişiyor mu?
Evet.
Ha. Kafası da çok. Aa, aa, bak, bak hepsi sokurdu.
Yavaş yavaş.
Üşüyorlar, gördün mü?
Gördüm.
Bak kakaları yapmış.
Hani nerede kaka?
Şurada şurada.
Ha, annem bize kızacak.
Ay.